Türkiye'nin geleceğini, Avrupa ile ilişkilerimizin kaderini derinlemesine düşündüm. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da belirttiği gibi, Avrupa Birliği güç ve irtifa kaybını tersine çevirmek istiyorsa, bunu ancak Türkiye'nin tam üyeliği ile başarabileceğimizi söylüyor. Bu sözler Türkiye'nin Avrupa'daki stratejik yerinin ne kadar önemli olduğuna dair bana da yeni ufuklar açtı. Genel Sekreterin ve bazı Avrupa liderlerinin Türkiye'nin üyeliğini desteklemesi, bu meseleye olan inancımı pekiştirdi. Geçmişten bugüne, Türkiye olarak Avrupa'ya açıldığımız süreci düşündüğümde, bin dokuz yüz elli dokuzda Avrupa Ekonomik Topluluğu'na yaptığımız başvuru, Ankara Antlaşması ile başlayan süreç, bin dokuz yüz doksan dokuzda aday ilan edilmemiz ve iki bin beşte müzakerelere geçilmemiz gibi önemli dönüm noktalarını hatırlıyorum. Ancak tüm bu yıllara rağmen hala aday ülke statüsünde asılı kalmak aklımda hep bir soru işareti oluşturdu. Gerçekten Avrupa Birliği'ne katılabilir miyiz? Avrupa ise kendi savunma stratejisini oluşturmak için A B D'ye olan bağımlılığını azaltmaya çalışırken, bizim Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip olarak kritik bir rol oynuyor. Fakat iç siyasi gerginlikler, ekonomik sıkıntılar ve özellikle Kıbrıs meselesi bu süreci oldukça karmaşık hale getiriyor. Avrupa'nın savunma harcamaları da ülkeler arası asgari bir yapı oluşturulamadığı için etkili bir güç ortaya koymuyor. Böylece A B üyeliğinin getireceği finansal ve siyasi dengeler konusunda da endişeler artıyor. Ekonomik açıdan baktığımda, Türkiye'nin Avrupa ile olan ticari ilişkilerinin ne kadar hayati olduğunu görüyorum. Toplam ihracatın yüzde kırkı Avrupa'ya gidiyor ve iki bin yirmi ikideki ticaret hacmi iki yüz milyar doları aştı. Ancak Türk lirasının hızlı değer kaybetmesi ve enflasyonun yüzde altmış beşin üzerinde olması, bu işbirliğinin bazı risklerini de beraberinde getiriyor. Bu noktada, A B'ye tam üyelik yerine stratejik ortaklık modelini, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, vize serbestisi ve savunma alanındaki işbirliklerini öne çıkaran bir yaklaşımı daha gerçekçi görüyorum. Kendi oyunumuzu oynarken hem Batı hem de Doğu ile dengeli ilişkiler kurmamız, geleceğimiz açısından en doğru adım gibi geliyor.